Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Cartoon Network'ün yeni çıkarttığı oyunu test edeceğiz. Arkadaşlar, bu Play Store'da böyle çok yakında çok yakında diyorlardı. Ben merak ettim, indirdim. Şimdi sizlere bir şey yapacağım. Arkadaşlar e, ben bir bölüm geçtim sadece. Orada da pek bir şey anlamadım. Şimdi sizlerle beraber bu oyunu test edeceğiz. E, şurada kasa işaretine basayım. Belki adamın kafasına kasa attık. O bize tren... Tamam. Balık et diyor. Balık et at. Tamam. Her balık et bizi güçlendiriyor. Canımızı arttırıyor. Tamam. Ee, ben böyle kafalarına bir geçirmek istiyorum ya. Gel lan buraya. Şimdi onu knockout ettik. Sıra mor kuşta. Onun ismini bilmiyorum. Kusura bakmayın. Victory kazanmışız. Tamam. Oyun İngilizce bu arada arkadaşlar. Daha Türkçe şeyi gelmedi. Tamam. Açalım. Keşke bu oyuna şey gelseydi. Türkçe dublaj. Bakalım neymiş. Vay. Bunu alabiliyor muyuz grubumuza? Ben bilmiyorum. Arkadaşlar, bu arada geçenki videoda birazcık sert, sinirli konuşmuşum ve hızlı konuşmuşum. Kusuruma bakmayın gerçekten. Öyle öyle bir kötü amacım yoktu ama yani kusura bakmayın. Onu da şeyden öğrendim zaten. User bir şey yazıyordu. Videoyu pek beğenememiş. Belki o yüzdendir diye düşündüm. Ee, bunu da takımımıza aldık. Hadi bakalım. Tada. Oyun bence eğlenceli ya. Ben beğendim. Şunun kafasına bir knockout geçirelim ya. Gel buraya amcaoğlu. <laughs> O bize direkt ateş etti. Bu arada Mortal Kombat'ı bilenler bilir. Şey arkadaşlar var. Balık et yemeyelim. Direkt kafasına gene vuralım. Ee, böyle ulti atıyorlar sanki. O görüntüler çıkıyor. Bu oyunu oynadıktan sonra, bu bölümü de bitirdikten sonra videoyu kapatacağım. Videolarım bu şu şu beş günde falan bayağı izlenmeye başlamış. Teşekkür ederim. Tekrardan. Hadi oğlum. Şunun kafasına ilk öncelikle biz bir şey atalım. Ondan sonra bir tane de şöyle amcaoğlu diyerekten vuralım. Ve şimdi de eşyalarımızı alıp videoyu bitirelim. Aa, ödül şeyleri varmış. Şuna da bakalım. Anladım. Tamam. Videoyu kısa keseceğim. Kusura bakmayın. Player. Aa, ismimizi yazarım. Arkadaşlar, tabii ki de Zamorr yazacağım. Zamorr. Pardon. Tamam. Yok, burada bitirelim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bay bay.